Günümüz iş dünyasında, müşteri ve çalışan bilgilerinin güvenliği her zamankinden daha önemli. Kişisel Verilerin Korunması Kanunu kapsamında müşteri ve çalışan bilgilerini güvence altına almak, sadece yasal bir zorunluluk değil, aynı zamanda kurumsal itibarın korunması için de gerekiyor. Telefon görüşmelerine ait raporlar, bu bakımdan hassas içerik kategorisinde görülebiliyor. Şirketlerin telefon santrallerinden yapılan telefon görüşmelerini kapsamlı şekilde raporlayan Communication Suite, bu hassasiyeti karşılamaya yönelik çok özellik barındırıyor. Müşterilere ait telefon numaraları kişisel veri olarak değerlendirilebildiği için, telefon raporlarında numaraların açık şekilde görünmesi gizlilik kuralları açısından sakıncalı olabilir. Bu nedenle, Communication Suite telefon numarasının göründüğü raporlarda, numaraları maskeleyerek gösterebilmektedir. Gizlilik hassasiyetinin yüksek olduğu kurumlarda, çalışanların müşterilerin telefon numaralarını görmesi istenmeyebilir. Bu durumda, Communication Suite'in tıkla ve ara özelliği devreye girer ve çalışanlar, rehberde seçtikleri müşteriyi numarayı görmeden doğrudan santral üzerinden arayabilir. Böylece, veri mahremiyeti korunurken iş akışı kesintisiz devam eder. Sistem, kullanıcıların hangi verilere eriştiğini detaylı bir şekilde loglar. Hassas veriler normalin üzerinde sorgulandığında veya uygulama dışına çıkarılmaya çalışıldığında, yetkili kullanıcılara otomatik olarak alarm mesajı gönderilir. Yasal düzenlemelere uyumlu bir sistemle, hem verilerinizi koruyun hem de güvenliği en üst düzeye çıkarın.